Sentetik petrol türevi malzemeleri okuyorum şimdi size kızlar. Polyester, poliamid, naylon, elastan, spandex, likra, mikrofiber ve sünger. Bunlar işte petrol türevi olan ürünler. Ne ürünler tercih edebiliriz? Özellikle iç çamaşırında bakın. Ben artık üstüme kıyafet bile almıyorum bunlardan ama iç çamaşırında siz de çok dikkat edin lütfen. Pamuk, bambu, modal, tensel, ipek ve yün. Bunlar faydalı. Bakın yaşadığınız sorunların yarısından fazlasından kurtulursunuz pamuklu iç çamaşırına geçtiğinizde. Biliyorsunuz bu diğerleri polyester, poliamid bilmem ne nefes almıyor, terletiyor, koku yapıyor. Sürekli de binlerce liraya bu e, geri dönüştürülmüş pek falan satıyorlar biliyorsunuz. Siz de lütfen dikkat edin. Hem sağlıklı kumaşlar kullanalım hem de böyle kimyasallarla yıkamamaya çalışalım. Artık çok daha iyi içerikli e, çamaşır deterjanları falan çıktı biliyorsunuz. Ben bu farkındalığa birkaç aydır geldim dediğim gibi karşıma çıkan bu paylaşımlarla değiştirdiğimde de çok çok faydasını gördüm, fark ettiğini gördüm. Belki faydası olur diye de duymayan vardır diye de paylaşmak istedim. Sevgiler.